Bir zamanlar, neşeli bir kasabada, çocuklar her sabah güneşin doğuşuyla birlikte sokaklara dökülürdü. Onların en büyük hayali, renkli balonlarla dolu bir gökyüzü yolculuğu yapmaktı. Çocuklar, her gün birbirlerine hayallerini anlatır ve birlikte bu hayali gerçeğe dönüştürmek için planlar yapardılar. Kasabanın en genç ve cesur çocuklarından biri olan Ali, bu hayali gerçekleştirmek için bir plan yapmaya karar verdi. Diğer arkadaşları Leyla, Mehmet ve Ayşe de ona katıldılar. Birlikte renkli balonlarla dolu bir gökyüzü yolculuğu için hazırlıklara başladılar. İlk adım olarak balonları için en kaliteli malzemeleri seçmek için kasabanın dışındaki renkli kumaşçıyı ziyaret ettiler. Renkli kumaşlar seçip alarak balonlarını yapmaya başladılar. Her bir balonu birlikte süslediler ve renkli desenlerle donattılar. Sonra balonlarını gökyüzüne yükseltmek için bir plan yaptılar. En yüksek tepeye, kasabanın dışındaki büyük bir vadiye gitmeye karar verdiler. Orada balonlarını rüzgarın gücüyle gökyüzüne yükselteceklerdi. Büyük gün geldiğinde Ali, Leyla, Mehmet ve Ayşe hazırladıkları balonlarla vadiye doğru yola çıktılar. Tepeye ulaştıklarında balonları dikkatlice hazırladılar ve gökyüzüne doğru yükselmeye başladılar. Rüzgarın yardımıyla balonlar gökyüzüne doğru yükseldi ve çocuklar neşe içinde sevinç çığlıkları attılar. Gökyüzünde renkli balonlarla süslenmiş bir yolculuk başlamıştı. Çocuklar kasabanın üzerinden uçarak yüksek dağların ardına doğru ilerlediler. Altında akıp giden nehirleri, yeşil tarlaları ve şehrin ışıklarını izlediler. Her biri bu muhteşem manzara karşısında büyülenmişti. Ancak aniden hava karardı ve fırtına bulutları gökyüzünü kapladı. Çocuklar endişeyle birbirlerine bakıştılar. Ancak birbirlerine sıkı sıkıya kenetlenerek cesaretlerini topladılar. Gökyüzü yolculuklarını tamamlamak için kararlılıkla ilerlemeye devam ettiler. Fırtına sona erdiğinde çocuklar güneşin yeniden doğuşunu karşıladılar. Renkli balonlarla dolu bir gökyüzünde uçmanın mutluluğu yüzlerine yansıyordu. Artık kasabalarına geri dönmeleri gerekiyordu. Ancak bu yolculuğun onlara öğrettiği şeylerle dolu bir macera olduğunu biliyorlardı. Güneşin batışıyla birlikte çocuklar yavaşça kasabalarına indiler. Renkli balonlarını indirip topladılar ve bu unutulmaz gökyüzü yolculuğunun hatırasını sakladılar. Artık her zaman birlikte büyük hayaller peşinde koşacaklarına ve dostluklarının gücüyle her engeli aşacaklarına dair bir inançları vardı.
Ve böylece Ali, Leyla, Mehmet ve Ayşe'nin renkli balonlarla dolu gökyüzü yolculuğu, kasabanın efsanelerinden biri haline geldi. Bu unutulmaz macera, çocukların yüreklerinde sonsuza dek yaşayacak ve yeni nesillere ilham verecekti. Çocuklar, kasabaya döndüklerinde, gökyüzü yolculuklarının heyecanını ve mutluluğunu hala içlerinde hissediyorlardı. Bu deneyim, onların arkadaşlıklarını daha da güçlendirmiş ve hayallerini gerçekleştirebileceklerine dair bir inanç vermişti. Ancak, kasabada onları bekleyen sürprizler vardı. Gökyüzü yolculuklarını kutlamak için kasaba halkı, muhteşem bir festival düzenlemeye karar verdi. Renkli balonlarla süslenmiş caddelerde dans eden ve şarkı söyleyen insanlar, çocukların başarısını coşkuyla kutladılar. Festival sırasında çocuklar kasaba liderlerine ve halkına gökyüzü yolculuklarını anlattılar. Herkes onların cesaretini ve azmini takdir etti ve gelecekte daha fazla hayal peşinde koşmaları için onlara cesaret verdi. Festivalin sonunda çocuklar kendilerini yorulmuş ve mutlu hissediyorlardı. Ancak gökyüzü yolculuğu onlara yeni maceralar ve keşifler için bir açlık vermişti. Bir sonraki adım ne olacağını bilmeden geleceğe umutla bakıyorlardı. Çocuklar, arkadaşlık ve hayal gücüyle dolu bu maceradan aldıkları güçle, gelecekte daha birçok unutulmaz yolculuğa hazırlanıyorlardı. Ve bu kez, gökyüzüne yükselen renkli balonlarının altında, daha büyük ve daha heyecan verici maceralara doğru ilerleyeceklerdi. Ve böylece Ali, Leyla, Mehmet ve Ayşe'nin hikayesi, arkadaşlık, cesaret ve hayal gücünün gücünü vurgulayan bir efsane olarak kasabanın tarihinde yerini aldı. Bu sadece bir gökyüzü yolculuğu değil, aynı zamanda birlikte büyüdükleri ve hayallerini paylaştıkları bir yolculuktu.